Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hack açmayı, Roblox'ta istediğiniz oyunda nasıl hack açılır onu göstereceğim. Şimdi ben şimdi kameraya gireyim. Şimdi inşallah, evet. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle kameraya girdim ben. Şimdi arkadaşlar, bakalım mikrofon açık mı mikrofon? Tamam, açık. Şimdi arkadaşlar ilk bir şey, şimdi arkadaşlar size Google'a gireceksiniz. Basıyorum. Girdim. Giriyor herhalde. Biraz şimdi arkadaşlar bir video bir 5 dakika durması lazım. Çünkü bilgisayarı yeni açtığım için arkadaşlar tam olmuyor. Çünkü yeni açılınca bilgisayar havası gidiyor. O yüzden durduruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Evet, şimdi arkadaşlar buraya iki tane J yazacaksınız. Bakın şimdi. İki tane J S S Sp ya Sp L It. Açıklamada linkini vereceğim arkadaşlar. Ve buradan arkadaşlar yazdınız ya bunu. Buraya gezginler yazın. Arkadaşlar bu arada bilgisayarda oluyor. Başka şeyde olmuyor. Yani kesinlikle ban yok ve bilgisayarda zarar vermiyor. Ama arkadaşlar ben sizi reportlarsalar benim suçum değil. Ben reportladırlar. Mesela bu sadece hesap oyun dışına atılıyor. Ve in bakın. Buna basacaksınız. En üstte çıkanı basacaksınız. Gezgin bak, indiriyorum arkadaşlar. İndireceksiniz. Dosyayı indir. Ama ben indirdiğim için indirmiyorum. O yüzden hemen arkadaşlar inşallah şeylerim dolmamıştır. Heh. Ve arkadaşlar buradan tam kayıt ediyor. Roblox'u açalım. R O pardon. Bu arada mikrofonum olmadığı için arkadaşlar yapamıyorum. Yoksa bilgisayardan yapacaktım Bandicam'dan. Yoksa Bandicam zaten ben mikrofon aldığımda başka indiririm. Çünkü Bandicam 10 dakika yapıyor. İstediğiniz oyuna girin arkadaşlar. Herhangi bir. Benim bizi rahat bırakmaları için 5 Robux'um var. Deney abi sana selam gönderiyorum. Buradan ben uyurken bu arada o gönderdi Robux'umu. Sağ olasın abi. Ve şimdi arkadaşlar bir tane herhangi bir oyuna girin denemek için.
Evet, herhangi bir saniye oyuna gireceğiz arkadaşlar. Benim yaptığım bir oyun var. Lan heh. Dondu. Heh. Şimdi benim yaptığım bir oyun var. Hangisine girsem? Hero Tycoon'a gireceğim. Oyuna gidelim. Basalım arkadaşlar. Bu arada bu oyuna like atın ya da favoriteyi ya da şey yapın. Bu arada şurada bir yerde 100 var. Onu gözük şurada 100 var. Onu sakın almayın arkadaşlar. Zaten hiç kimse oynamıyor. Ve arkadaşlar gir, bakın indiriyorsunuz ya. Bakın, ben görüyorsunuz. Ve arkadaşlar bakın buraya basıyorsunuz. Bakın şöyle bir yere basıyorsunuz arkadaşlar ve buraya bakın hangi virüs programı kullanıyorsunuz ona basın ve yapacağınız tek şey arkadaşlar buraya basmak ve buraya sağ tık yapın, avaz basın ve bir saatliğine devre dışı durdur. Ya 10 dakika ya 1 saat, 1 saati memnun ederim. Şimdi biz arkadaşlar buradan indirdiğimiz dosyayı açıyoruz. Hiçbir arkadaşlar kod istemiyor. Açıyorsunuz. Oyuna girdiğimiz zaten anlıyor. Ataç bakın. Atak beta değil, atak klasike basacaksınız. Şimdi gördüğünüz gibi tamam. Şimdi arkadaşlar bakalım oldu mu? Bir dakika. CTRL yapıyorum. Bakın ışınlanıyorum. Böyle bir yere sabitledik mi? Tamam, şuraya sabitle. Şimdi arkadaşlar ben buradayım ya. CTRL yapıyorum. Tamam. Lan, heh, gördüğünüz gibi ya bakın. Şimdi bakın şuraya ışınlanacağım. Arkadaşlar şuraya. İnşallah basar. Bastı. Ananı satayım. <laughs> Nereye gitti? Şimdi fly mi yapsın? Gördüğünüz gibi arkadaşlar hile işe yarıyor. Ama ben nasıl basacağımı anlamadım. Tamam şöyle basak. Bakın CTRL'ye basıp bakın CTRL bakın kafam sıkıştı bu arada. Gördüğünüz gibi ban değmiyor.
Her oyunda geçerli arkadaşlar. Ve hiçbir şey olmadı bilgisayarıma. Yani arkadaşlar, mesela buraya C C C C Spoil V5 yazıyorsunuz. Yani bakın, hala bakın, aimbot yapalım. Bakalım, fire. Yangın çıkacak. Gördüğünüz gibi çıkıyor. 4 karakter. Olmadı ama bayağı bir fazla yaparsanız arkadaşlar kaldırmıyor ve böyle oluyor. İşte donuyor. O yüzden arkadaşlar, o kadar çok şey basmayacaksınız. Ve bugünlük videomuzun sonuna geliyoruz. Sizleri seviyorum. Abone olun. Like atın. Sizlerden güzel bir beğeni patlaması istiyorum. Ve tek istediğim şey arkadaşlar, bunları favoritleyip followlayayım oyunu ve hemen beni Roblox yan, gördüğünüz gibi burada hesabım var. 200 kişi arkadaş var. İsterseniz arkadaşlar bir kişi çıkartırım çünkü oynamayanlar da var benim hesabımda ve banlananlar da var. Böyle basıyorsunuz. Bakın, bana follow atının inşallah dominosu olur. Hemen gelin arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.